Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersem öleceğim. Karanlığa döneceğim. Of. Ya versene oğlum A D carry'sini a**ayım işte ya. Küçük ama çok tatlı. <laughs> On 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 kız, on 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 sarışın tırnakları yapılı kızın bize çıkardığı maliyet. <laughs> Victor Osimhen! Değişmez. Mauro Icardi'den Panenka! Karanlığa döneceğim of. Karanlığa döneceğim of. Hastasın sen Uğur'um, iyi yayınlar. Doktor değiliz ama bizim de hastamız çok kanka, haberin olsun yani. Doktor değiliz ama bizim de hastamız çoktur. Anıl'ım bilir yani buradaysa. Anıl'ımın da hastası çoktur yani. Renekton'la on sıfır oynadığımız evren. Skinsiz Renekton girsem bayar mısınız ya? Çetim. Skinsiz Renekton'a bayan olur mu? Hani büklüm büklüm boynun. Ananı tam genç tapmış Yasuo A D kediymiş. Baba geldi, Graves'i geldi lan takıma. Baba geldi ha. Kanka. Baba geldi. Baba geldi Graves'ini bilen var mı burada? Baba geldi. üç yedi bir Graves. Tamı kesme olasılığımız yok maalesef. Baba geldi Renekton'unu bilmiyor musun sen? Ve sinyal yok, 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 yok. Motive konserine gidiyoruz on sekizinde. Kadıköy'deymiş. G T ve G, G iki doğusunu bilir misiniz siz? Duygusal, e, Motive konseri Big Hype, Arcane Huge Hype, LOL Solo Q'su Huge Big Hype. Gri madde kanka yok piyasada ya. Tamam sustuk. Dakika bir gol bir mi? Tahm Kench'te de tam bir çocuğu tipi yok mu ya çetim ha? Baksana kanka böyle turuncu skin falan. Tam ben o çocuğuyum skin'i yani. Gel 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 anasını s**eyim oğlu gel. Oh. Ananı böyle koydum çocuğu seni. Kurbağa evladı. dokuz X G G. Mahvedecek senin elindeki her şeyi mahv. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Bir anda bir koyacağım şimdi Flash W çocuğuna. Ya kule ananı götünden s**eyim kanka ya. Ve sinyal yok. Hadi kanka üç ol artık. Dayanacak kalbi yok. Aniden. Oğlum adam bir anda flash Q mu? Eight. Duygusal e fazla duygusal e.
Panky! Aman ya Rabbi. <laughs> Diyeyim sala seni bir ol git. <laughs> Duygusal ey, fazla duygusal ey. Yanlış yok ey, Şadi yanlış yok ey. O T P evladı Tahm Kench'e Panky babadan meydan dayağı. At başlığı Özgür. Başlık bu Özgür'üm, tamam mı? O T P çocuğu kurbağaya Uğur babadan tekme tokat dayak. Hadi be. Bunlar birikti, o sorunlar birikti. Baba geldi Graves'e ha kanka. Tamam tamam. Onu al çık, onu al çık. Tamam hadi geldim. Bu kim? Öldük kanka. Ben de öldüm. Çünkü Yone aptalı bir anda bota gitti kanka. Ve hiçbir şey yapamayacak orada maalesef ki. Harika. Gel gel. Yone double kill alamazsan çocuğusun, tamam mı? Baba geldi, Renekton götten verdi doğusu. Öldü öldü. Wave girecek mi? Ne diyorsunuz? Base'in bozulacak. Ananı bacını bozma. Bot alalım. Bir tane, bir tane de pink bot G G. Bramble Vest'i aldı, daha biz yenemeyiz bu herifi ya. Yone yok mu oğlum bir anda ulti kanka? Ananı s**eyim. Larsahan Yone'si. Kim vardı başka? Lars Yone'yi iyi oynayan Hansuo Yone'si kanka. Adam Hansuo Yone'si yaptı. Böyle takaslar bu kanka.
Vur lan vur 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 vur. Vur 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 vur. Grace vur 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 Grace. Grace vur lan. Vur lan. A- koyayım kanka. Buna öldürürüz ha bunda. Hayırdır yani kanka. Baba geldi. Babaya geldiye oynuyoruz ya oyunu. Kanka bu çok kötü ya sanki. Lissandra'nın geldiği ve bizi adamların s**tiği senaryo. Alıp çıkalım tamam mı? Baba! Baba geldi hadi lan! Oğlum ne oynadım ananı bacını. Oğlum çok fena goat bir play yaptım. Baba geldi de iş yok ama kanka. Duygusal ey. Aa ben de öldüm.
Enemy double kill.
Hadi be bir dojlasam onu var ya. Ward mu vardı acaba orada ya? Beni bir yerden gördü adam son saniye sanki. Gider ayak böyle bir iki skill atmak istemiştim de. Neyse. Teleport atacağız. Baba geldiğinin Graves'te ama bir tık iş yok gibi ya chatim. Ne diyorsunuz? Ne oluyor kanka sana ya? Oğlum öldürdü lan herif beni. Şöyle şuraya bir Q atsam. Duygusal ey, fazla duygusal ey.
Killing spree.
Ege ya jungle diff victim yani altı bir Graves şey Master yine ya.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Öyle. Dur bakayım belki baba belki çocuk bir anda oynamaya başlar. Rakip ikiledi. Çar taşımaz ya bu oyunu kanka. Abi hareketler geldi. Kaçın. Brand at lan skill'leri. Brand sen oynarsın buraya.
Enemy rampage.
Brand yok mu lan oğlum bir şeyler?
Enemy.
Enemy triple kill.
Enemy triple kill. Shut down.
Harika. Bana böyle bir Master Yi gelmez işte kanka ya. Ne yazık ki. Abi Lissandra bir de bu bence gelen. Of abi çok üzücü ya.
An ally has been slain.
Ya çok üzücü yani.
Enemy has been slain.
Aa öldüm ha.
An enemy has been slain.
Tamam abi, baydım ya. Vallahi baydım ya.
You have been slain.
Aha hadi lan. Ha, baydım kanka. Gerçekten baydım yani.
An enemy has been slain.
Aha. Ulan winnable ha. Vallahi winnable yani. O şu Yone'nin o iki kill alma. Oğlum o middeki C S diff ne? Şaka gibi. Ya hiç yani bizde şey veren bir yer bot lane. Ama işte Master Yi'yi nasıl tutacağız Allah bilir ya. Şu an Master Yi'yi gördüğüm gibi öleceğim kanka. Ya öyle bir şey şu an o Master Yi. Hadi be, hadi be. Hadi baba geldi, hadi baba geldi. Baba geldi, hadi be oğlum koyayım. Baba geldi, gel artık be kanka. Öf be oğlum. W'su geliyor mu ya bunun böyle hızlı? Helal.
Has been slain.
Bu kill çok iyiydi. Bu arada. Baba geldi, babalara mı geldi? Oğlum oynarız ha. Vallahi oynarız.
Enemy has been slain.
Bu kim kanka? Bu kim kanka? Hey, bu kim kanka? Bu kim kanka? Helal. Ben gittim ona, ben gittim, sen rahat ol. Baba geldi, açıldı yalnız ha.
Has destroyed.
Ayık mısın? Açıldı açıldı. Master Yi'yi gördüğüm gibi ölürüm. Bu taptaki alev ejderini mi alsak baba geldi, ne diyor? <laughs> Hmm. Taptaki alev ejderi yok mu ya? Guys. Bu kim kanka mesela? Tamam. Hadi gidelim ya oraya. Oğlum gidelim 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 gidelim. Savaşalım savaşalım. Oğlum savaşalım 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 lan. Oğlum savaşalım. Savaşırız savaşırız. Bu kim? Savaşırız. Oğlum savaşırız lan. Nasıl savaşamıyoruz?
Bayağı savaşamıyormuşuz. Oğlum Yasuo Masuo da botta dört ve beşte savaşırız gibi düşündüm de savaşamıyormuşuz. Need the hard focus list. Brand'in fight'ta ultisi mi yoktu? Oyun G G oldu sanırım. Brand baba koştu öldü ha bir anda. Ananı oğlum sen ne anlatıyorsun dedi adeta. Allah herif oğlum sen ne anlatıyorsun dedi. Tahm Kench teleport gördüm. Drake var mı? Koyayım nasıl gidiyorsun anasını s**eyim oğlu. Ya o W'yu ben atacağım o Renek. Ya ve ben gideceğim ha öyle. Ya bana biri öyle W atacak var ya. Ya ananı avradından s**eyim kanka ya. Ya ne salak bir oyun bu ya. Ya ben böyle oyunun anasını kanka ya. Ya ben böyle oyunun anasını s**mek istiyorum ya direkt. Ya böyle bir şey yok kanka, gözünü seveyim yapma ya. Yapmayın yani, gözünüzü seveyim, böyle bir oyun yok ya. Ya nasıl gidiyor kanka ya, nasıl gidiyor yani. Ya ben kabul etmiyorum yani böyle bir şeyi maalesef. Tahm Kench'te tam bir support. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Oğlum ne oluyor lan? Kimse kalmamış. Hangi matchup'larda press'te atak tercih ediyorum kanka? Daha kırılgan şeylerde tercih ediyorum. Yasuo balonu görmediniz mi siz babacıklar? Yapıştır kanka yapıştır, korkma. Öldür ya şunu kanka. Helal. Bence oynarsınız. Ha Graves satış koymuş. Graves baba satışı koymuş ha. Graves niye öyle bir şey yaptın kanka sen? Bro what? Anla ki. Two camps over three kills and and in a tower. Interesting though. Graves babaya geldi. Yani Graves'in orada gelmesi lazımdı da bizim de Graves'i görüp gel dalmamamız lazımdı madem adam gitti. Ama doğru play adamın orada olması olurdu. Ama N P yani. Hata çocukta da olsa bizde de hata var. Hatamızın farkında oluruz yani. Babak param olsa abone olacağım. Babak paran olursa git o yüz elli T L'ye döner möner kanka. Dürüm bir şeyler ye, tamam mı? Şeyler ye yani. Ne oldu? Ya iki dakika gözümüzü kırp. Abi en güçlü adamımız öldü bu arada. O da öldü. Graves baba geldi kampları alıp ölmeye ama. Adamlar flash attı. Şuradan bir flash. Güzel. Baronu tutan hamle geldi bu arada. Ne yapayım gerizekalı çocuğu?
Bizim bir tane Yone diye bir evladı vardı, acaba nereye gitti ya? Koy kanka, koy kanka artık. Bu sıfırı da yedik çok kez. İşim gücüm hep alt katta. Var mı bir şeyler?
An enemy has been slain.
Kanka onu unutsun o adamlar bu arada. Yo, oh. Go go, we do, we do, we do Nash guys. Buraya teleport attım. Bak bana. Oğlum biz mi yapsak baronu ya? Gel gel biz yapalım gel. Kanka çok kötü ya. Biz yapardık be oğlum baronu ama uydumun çocukları size. Oyunun anasının s**tiği yere hoş geldiniz arkadaşlar. Çıktık mı? Çıktık kanka. Bir anda çıktık, bir anda çıktık, bir anda çıktık. Çok iyi, çok iyi.
You have been slain.
Xayah sattı bu sefer de oyunu ya. Bu sefer de Xayah baba gelmeyerek sattı oyunu.
Enemy double kill. An enemy has been
Sağ olasın Xayah'ım. Xayah'ım sağ olasın. Allah razı olsun bro. Kanka ne useless top lane. Tahm Kench'ten yüz kat işe yarıyorumdur. Baksana altmış C S on iki level takılıyor yani. Karşıda yirmiye beş Master Yi var kanka. Benim problemim değil maalesef bu yani. Görüşürüz Xayah'ım. Öldün. Ya kanka ilk başta yapardık ya. Buraya kadar böyle gitmenin bir mantığı yok. Şuraya girip direkt vursak Brand var takımda. Geberteceğiz Nash'i de. Tutamıyoruz yani. Master Yi'yi tutamıyoruz. Bu ne kanka? Bu Drake mesela ne? Account cursed oldu. Allah account'una nasıl oğlum? Sıkıntı yok yani. Bingöl'den plaka wow. Bizim parça gelmiş. Hala winnable ya. Yanlışlıkla Master Yi'yi öldürürsek tabii ki de ama. Hayatta uğraşmam otuz level fresh account'lan falan bu arada ya. Zaten yeni sezon kapıda yakın. Bu kim kanka? Bu kim kanka? Bu kim kanka? Bu kim kanka? Görüyor musunuz? Bak adamın oynayışa bak bu. Ananı bacını s*** lan. Hop baitlediler beni. Gel. Baba geldi. Asıl baba bu ama. Güzel Zhonya. Yone teleport atmayacağım mı kanka? Adama baksana. Harbi bir psikopat.
Enemy
Peki. Yone nasıl, iyi mi kanka?
has been destroyed.
Oy oy ah kanka. Ah. <laughs> G G V P guys. Ama fenalıktı yani. Ben önce hiçbir şey yapamayacağız ya. Master Yi'nin internetini kessenize ya. Aha. Yok kanka. Adamlar da işte daha Tahm Kench denen çar var bir de ya. Burada bir de daha Tahm Kench denilen çar falan var kanka. Master Yi s**ten ölmez yani. Hayatım sonsuz bir drama. Hadi be kanka. O Jayce oyunundan sonra bir daha girmemem lazımdı. Mental damage though. Vur ulan vur ulan vur vur. Bir elde atmam ya. Akşama hazırlanmam lazım. Kapı gideceğim şimdi, ondan erken açtım. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Sevildiğinizi sakın ama sakın ama unutmayın. Ben Deniz, Uğur abiniz Kaçan Zeya. Allah'a emanet olun. Götünüze de